Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ben Ankara'dan geliyorum. İsmim Özgür.
Ho- hoş geldiniz.
Ee, bir sorum var. Ama ben bu soruyu belli bir grup adına soracağım aslında ama.
Hı hı.
Hocam ben soruyu da yazdım bu arada. Şey yapmayın, biraz da heyecanlıyım.
Buyurun, dinliyorum abi.
Siz çok şey yapmayın diye.
Estağfurullah.
Biz Ankara Keçiören'den geliyoruz burada birkaç kişi. Ee, yaklaşık on beş yirmi kişilik bir grubuz orada.
Hı hı.
Yani küçük bir grup. Orada Allah'ın dinini yeryüzünde hakim kılabilmek için belirli çalışmalar yapıyoruz. Gayret gösteriyoruz. Allah kabul etsin, ayaklarımızı sabit kılsın.
Allah muvaffak etsin.
Amin. Başımızda bir ilim talebesi yok hocam. Bunu özellikle belirtiyorum.
Hı hı.
Ee, haftanın üç günü sizin e, daha önce çekilmiş olan videolarınızdan işte akaid, fıkıh, Esma-i Hüsna, davet fıkhı gibi derslerinizi izleyip sonra soru cevap yaparaktan dinimizi öğrenmeye, yaşamaya ve çevremizdekilere anlatmaya çalışıyoruz. Çalışmamız bundan ibaret. Bugünlerde bize bir fitne isabet etti. Yani bu küçük bir grup olmamıza rağmen şöyle bir şey oldu. Müslüman olduğunu bildiğimiz, bunu da özellikle altını çizerek söylüyorum. Müslüman olduğunu bildiğimiz bazı kişiler bize gelip sizin yıllar önce yayınlanan bu, yani belki canınızı sıkacak ama yani Veciz kırk yedi ve kırk sekiz derslerinizle ilgili bir delil göstererek dediler ki işte Halis Hoca Darül Küfür'de muhakemeye cevaz veriyor dediler.
Hı hı.
Sonra biz de hani bu konumuz değildi bizim, yani gündemimiz değildi.
Hı hı.
Daha önce birkaç sefer duymuştuk ama çok üzerinde durmamıştık. Sonra dediler ki hani bir izleyelim bakalım. Biz de açtık hatta videoyu hep beraber on beş yirmi kişi videoyu izledik ikisini de. Videonun sonunda bu on beş kişi olmamıza rağmen bölündük. Yani beş kişi farklı düşündü, on kişi farklı düşündü.
Peki.
Ha, bu çok önemli değildi. Hani farklı düşünebilir ama sonra iş çığırından çıktı, tekfirleşmeye kadar gitti. Yani o beş kişi on kişiyi işte siz eğer bu görüşteyseniz işte falan diye. E biz burada aciz kaldık. Şimdi ilim talebesi olmayınca e, aciz kaldık. Sonra dedik ki elhamdülillah yani hoca hayatta ve biz bunu gidip kendisine sorabiliyoruz. O yüzden geldik.
Hı hı.
Sadece e, soruyu iyi e, açıklayabilmem için bir e, o videodan bir kesit e, size söyleyeceğim müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Bu e, Veciz kırk yedi dersinin kırk ve kırk üçüncü dakikasında konuyu özetlerken iki madde zikrettiniz. Birinci maddede diyor ki Allah ve Resulünün hükmüne başvurma imkanı olduğu halde başvurmayan her insan kafirdir. Bu isterse İslam devletinde olsun, isterse küfür devletinde olsun.
Hı hı.
İkinci maddede de Allah ve Resulünün hükmüne başvurma imkanı olmayan insanlar ise zulme uğradıklarında, gaspa uğradıklarında, hırsızlığa uğradıklarında, namuslarına, mallarına, canlarına bir zarar geldiğinde onların tağutun mahkemelerine başvurmamaları en evla olandır. Yapmaları gerekendir.
Ama başvururlarsa bu onları küfre sokacak bir amel değildir. Çünkü neden? Bir Müslümanın küfre girebilmesi için elimizde subutu ve dalaleti kati olan nas lazımdır. Ders boyunca anlattığımız noktalardan yola çıkarak bu ayetin, yani Nisa altmışın birinci zikrettiğimiz surete dalaleti katidir ama ikinci surete dalaleti kati değildir demiştiniz. Benim sorum, asıl sorum şu. Ben yani şahsım Türkiye'de muhakemeye gitmek zorunda kalsam, ikinci maddede saydığınız gasp, hırsızlık, namus, can veya malıma gelen zararın sınırı ne olmalı ki ben İslam dairesinde kalabileyim? Ya da buradan ne anlamamız gerekiyor? Yani belli bir sınır var mıdır burada? Hani herhangi bir sebeple bu muhakemeye gidilebiliyor mu? Bu konuyu bize detaylı açıklarsanız çok sevineceğiz hocam. Ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz çünkü anlayamıyoruz avam olduğumuz için.